Çamlıca TV ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Haftalık haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün 26 Kasım Pazar. Ben 9. sınıf öğrencisi Yasemin Sılarışen. Şimdi haberlere geçelim. Haberlerimize 24 Kasım Öğretmenler Günü'ne dair içeriklerle başlayalım. Geleceğin güvencesi eğitime, eğitim ise öğretmene dayalıdır. 24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle Çamlıca Koleji öğretmenleri aileleriyle beraber yemek organizasyonunda buluştular. Hep birlikte keyifli ve samimi bir ortamda vakit geçiren öğretmenler büyük bir aile olmanın mutluluğunu yaşadılar. Bu vesileyle ben de bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlar. Bu kutlu vazifeyi layıkıyla yerine getirdiklerini belirterek teşekkürlerimi sunarım. 24 Kasım Öğretmenler Günü Çamlıca Koleji'nde ilk dersten son derse kadar harika bir atmosferde geçti. Öğrencilerin kutlamaları panoların görselliğinin yanı sıra Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Ercan'ın da öğretmenler için hediyeleri vardı. Yüzlerden tebessümün eksik olmadığı Öğretmenler Günü'nde sevgi dolu anlar yaşandı. Çamlıca Koleji'nde 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü münasebetiyle seminer düzenlendi. Eski Şanlıurfa Baro Başkanı Avukat İrfan Güven'in çocuk hakları ve hukuku, çocuklara karşı toplumsal sorumluluklar, güvende olma yöntemleri gibi konuları anlattığı seminerde öğrenciler çocuk hakları konusunda farkındalık kazandılar. Akran zorbalığı çocuk ve ergenler arasında yaygın bir sorundur ve ciddi sonuçlara yol açabilir. Bu tür zorbalık fiziksel, sözlü veya duygusal olabilir ve kurbanlar üzerinde olumsuz etkiler bırakabilir. Çamlıca Koleji Rehberlik Birimi ve Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ercan, Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Rehberlik Araştırma Merkezi tarafından yürütülen Zorbalığa Hayır, İletişime Evet projesi kapsamında Çukurova Üniversitesi'nden Profesör Doktor Fulya Önder'in Okullarda Akran Zorbalığı konulu sunumuna katıldı. 18-26 Kasım tarihleri arasında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından 6.sı düzenlenen kitap fuarında bu yılda her yıl olduğu gibi kitaplar ve yazarlar okurlarıyla buluştu. Okumayı sevdirmek ve okuma alışkanlığı kazandırmak için her gün mutlaka kitap okuma saatleri düzenleyen Çamlıca Koleji'nde tüm kademe öğrencilerin fuarı ziyaret etmesi için gezi düzenlendi. Geçtiğimiz haftalarda sınıf temsilcileri seçimi yapan Çamlıca Koleji'nde eğitim öğretim sürecini öğrencilerle işbirliği içinde yürütmek adına sınıf temsilcileriyle toplantılar yapıldı. Toplantıda sürecin değerlendirilmesi, öğrencilerin beklentileri ve talepleri, hakları ve sorumlulukları üzerine konuşuldu. Alınan kararlar doğrultusunda aylık periyotlarla bir araya gelecek olan sınıf temsilcileri kararların durumlarını da değerlendirecekler.
Çamlıca Koleji'nin bu haftaki haberlerini sizlere aktardık. Sırada yerel ve ulusal eğitim haberleri kapsamında bu hafta sizler için seçtiğimiz haberlerimiz var. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla 81 ilden gelen öğretmenler ve şehit öğretmenlerin yakınları ile Ankara'da Mogan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli'nde bir araya geldi. Bakan Yusuf Tekin, burada yaptığı konuşmada ülkenin dört bir yanındaki meslektaşlarını temsilen Öğretmenler Günü etkinliklerine katılan öğretmenlerle bir arada bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Değerli izleyiciler, Çamlıca TV Haber Bülteni'nin 36. bölümü burada sona eriyor. Haftaya aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.